Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten gelen şahane görüntüleri paylaşmaktayım. Yine her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarıyla gözleri kamaştırıyorlar. Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ün oldukça güzel kareleri herkes tarafından merak konusuna çevrildi. Birbirine yakışan çiftimizin acaba düğünleri ne zaman? Birbirlerini çok seviyorlar ve birbirlerine çok yakışıyorlar. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel paylaşımlarla geldik. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk muhteşem görüntüleriyle gözleri kamaştırmaya devam ediyorlar. Gezmelerinden ve muhteşem birliktelik görüntülerinden herkes hayranlıkla izliyor. Ve sizler için mükemmel paylaşımları yapıyoruz. Erkan Meriç karizmatik, yakışıklı ve çok başarılı oyuncumuzun sevgilisiyle birliktelik görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmeye devam ediyor. Sizler için daha da güzel görüntüler getirmeye devam edeceğiz. Bunun için e, kanalıma abone